Evet arkadaşlar, bugün sizlerle duello oynuyoruz arkadaşlar. Duello'daki challenge'ımız, duello'da beni öldüren oyuncunun seçtiği 3 karakteri seçiyorum arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben kazanırsam benim seçtiğim karakterlerle devam. Kaybedersem ise karşı takımın seçtiği, yani karşı takım beni yenerse o karakterle devam edeceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Böyle videolar gelmesi istiyorsanız ilk önce abone oluyorsunuz, sonra like atıyorsunuz arkadaşlar, sonra arkanıza yaslıyorsunuz, videonuzu izliyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar, haberiniz olsun. Şimdi duello'da arkadaşlar değişik güçler yapacağım arkadaşlar. Mesela kiti kesin hocam arkadaşlar bu arada. Şuradan ben kitimizi seçelim mesela. Kit nerede? Burada. Buraya ne seçelim arkadaşlar? Surge'ümüzü seçelim. Buraya ne seçelim? Mortis olur mu? Bence olabilir gibi. Mortis de bir gelsin arkadaşlar takımımıza. Takım bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben zaten size anlattım. Maçta göreceksiniz arkadaşlar. Kulübe gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın kulübümüz şu an 745 bin kupa, 900 kupa, 90 bin kupalık adamlar da geliyor. Hiç merak etmeyin. Kulübümüze gelin arkadaşlar. Şerefinizi kazanın. Hadi o zaman arkadaşlar <laughs> maçımıza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maçımızı geçtik. Şimdi hemen bakın. Adama çok değişik stratejiler uygulayacağım arkadaşlar. Şimdi ben buraya geleceğim böyle. Nerede saklanacağım söyleyeyim mi? Şurada saklanacağım arkadaşlar. Şimdi adam beni çok hayır ya. Şöyle bir kaçacağız arkadaşlar. Şuraya. He. Bakın adamla dalga edeceğim, iyi izleyin. Adamla. Aha, adam beni gördü mü? Arkadaşlar o beni nasıl gördü? O beni nasıl gördü arkadaşlar? Aha, ölmedim. Çok iyi. Şunu arkasına geçersem bu arada öldüremez beni. Durun durun. İyi izleyin, iyi izleyin. Kit nasıl oynanır part 1. Bakın şöyle kafasına atlıyorsunuz. Şöyle tak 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 vuruyorsunuz ve ölüyor. Bu kadar. Hadi bakalım 1 ve 3 atacak mıyım arkadaşlar? Hem bir tane daha konsept eklenmiş olur. Şöyle saklandık. Aslında oraya gidebilsem var ya çok güzel olur arkadaşlar da. Hadi bakalım deneyelim o zaman. Deneyelim deneyelim. Hadi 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 son anda hadi. Gittim. Ama adam beni %99 ihtimalle gördü arkadaşlar. %99 ihtimalle adam bizi gördü. Biraz sıkıntı olabilir tabii adamın bizi görmesi ama şöyle ben geri kaçtım arkadaşlar. Oraya doğru. Tam ucunda durup da basacağım arkadaşlar. Şeyde basarsam biraz geride yetişemiyorum. Şu konuyu az önce fark ettim. Şöyle hemen hemen tamam. Şöyle kaç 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 kaç, hızlı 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 kaç kaç kaç. Hayır ya, yine gördü arkadaşlar ya. Ulan Supercell, ulan Supercell. Senin yüzünden kaybedeceğiz ha. Değil mi Kit? Evet abi ya, Supercell yüzünden kaybedeceğiz. Bak Kit de savunuyor değil mi? Evet Kit, aferin sana. Kendini savunduğun için. Şimdi Mortis. Şimdi ben buraya saklanacağım. Bu sefer buraya saklanacağım arkadaşlar. Ya direkt kendimizi göstereyim arkadaşlar ya. Edgar kim? Ben kimim değil mi arkadaşlar? Hatta şöyle bir hareket yapalım. Ay o nerede olduğunu gördüm kralım. Şöyle şöyle evet. <laughs> Şöyle şöyle. Çok kolaydı. Easy peasy nokta nokta. Şimdi buraya geleceğiz. Sıra sıra her yere geziyoruz arkadaşlar böyle. Ne güzel ama değil mi? Her yeri geziyoruz böyle. Yine öyle bir hareket yapayım mı? Yapayım bence. Şöyle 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 şöyle. Şöyle aslında. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır, olamaz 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 arkadaşlar, olamaz olamaz. Şöyle aslında şöyle. Hayır ya. Neredeyse var ya yeniyordum. Ultim dolmuş mu? Dolmamış. Ya arkadaşlar ya ulan. Keşke hiper şarjı kullanmasaydım diyecektim de yine hiçbir şey değişmeyecekti arkadaşlar ya. Boş verin. Sorgulamayayım, devam ki. Hadi şöyle. Şöyle evet. Çok iyi arkadaşlar. Birinci maçımızı çok iyi bir şekilde kazandık arkadaşlar. Hadi karşı rakip yine de dönüşelim. Hadi dönüşelim arkadaşlar, dönüşelim. Hemen bakıp geliyorum arkadaşlar karşı takımın hangi karakteri oldu. Seçmek zorunda kalıyorum. Çünkü arkadaşlar Melody ve şey yok. Spike yok ama arkadaşlar bakın. Spike alacağım. Spike'ı sizin gözünüz önünde alacağım arkadaşlar. O yüzden hiç şey yapmayın arkadaşlar. Ben şuraya search'e devam diyorum. Hadi o zaman arkadaşlar maçımıza gördüğünüz gibi arkadaşlar maçımıza geçtik. Karşımıza Spike geldi ilk olarak. Spike sıkıntı bir karakter olabilir yani. Edgar'la ama çok kolay bir şekilde yeneceğim arkadaşlar. İyi izleyin. Edgar nasıl oynanır part 1. 1000 kupa. Güzel güzel güzel. 1000 kupa. Sağlamdır arkadaşlar. 1000 kupa 1000 kupa 1000 kupa. Ay iyi vurduk ama ultimiz doldu, ultimiz doldu, ultimiz dolmuş. Tamam, ultimizin yarısı dolu arkadaşlar bak. Oy oy. Şimdi ben bu Mortis'i süperimi açarsam ben şu Spike'ı 2-3 vuruş öldürürüm diye düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Şuraya sıkarsa ölmeyeceğim. Oo, çok kötü bir yere sıktım be kralım. Şöyle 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 şöyle. Evet evet. Hadi uf. Son anda var ya, son anda yandık arkadaşlar. Çok iyi. 1-1 arkadaşlar. Çok çekişmeli bir maç gibi geçiyor arkadaşlar şu an. Karşı takım da böyle iyi oynuyor gibi. Oo, geliyor gelmekte olan. Gördü mü beni? Gördü. Olamaz. Şöyle kaçalım. Of, çok iyi kaçtık. Çok iyi kaçtık. Çok iyi kaçtık. Çok iyi kaçtık. Şöyle, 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 şöyle. Hayır ya, olamaz. Gel buraya. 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 Gel. Aa, bu ne? Kusurlu pense mi oynuyoruz arkadaşlar ya? Şöyle. Tamam. Arkadaşlar %90 ihtimalle yendik. %90 ihtimal diyorum bakın. O kadar netim bak. O kadar netim arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şöyle. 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 Çok iyi arkadaşlar. Hiper şarjımızı da açtık. Mükemmel mükemmel. Hiper şarjı şimdi bir koyacağız. iki koyacağız. Üf. Ölecek. Bitti. Oldu bitti maşallah. Sünnet oldu maşallah. Şöyle şöyle şöyle. Evet evet, çok iyiyim. Çok iyiyim. Ay kaçıyorum şöyle. Hiper şarjı bu arada. Oy oy oy. Oy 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 oy. Sakin. Sakin kral. Şurada ulti geçiyordu. Okey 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 okey.
Aslında çok değişik bir taktik ve şöyle, evet, mükemmel bir şekilde arkadaşlar ikinci maçımızda artık karşıda yine Spike şey şey diye gidiyor arkadaşlar. Edgar'ımıza böyle bir 3-4 kupa kazandırdık arkadaşlar. Güzel oldu, güzel oldu. Şimdi arkadaşlar gördüğüme göre karşı takımda hangi şeyler varmış hemen bakalım. Spike, Miko, Rico. Miko, Rico falan var arkadaşlar. Miko, Rico falan var da. Miko nerede arkadaşlar? Miko, Miko'muzu seçelim. Bu kalsın arkadaşlar. Miko ve Rico. Rico nerede arkadaşlar, hemen bulalım Rico'muzu. Rico yüksek kupalarda bir yerlerde de, evet burada. Rico'ya kostüm olarak hükümler Rico'yu seçeceğim arkadaşlar. Çünkü güzel bir kostüm, cidden nadir bir kostüm. Hadi o zaman arkadaşlar maçımıza geçtik. Şimdi bu arada hep Spike geliyor, fark ettiniz mi? Yoksa bu bize evrenden gelen bir mesaj olabilir mi arkadaşlar? Bence %100 evrenden gelen bir mesaj arkadaşlar bu bize. Çünkü hep 3 turdur hep Spike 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 ve 3. de yendik. Yani ikisini yendik. Bu üçüncüsü arkadaşlar, bakalım bunu yenebilecek miyiz? Karşı takım değişik bir dizim arkadaşlar. Mortis, Colette, Brawl Stars. Ay Brawl Stars değil ya, Spike. Cidden bayağı değişik bir dizim. Aha ne yapıyor? Şöyle vur vur vur. Arkadaşlar ulti kastık, ulti kastık. 1 ve 3 atacak arkadaşlar. %100 1 ve 3 atmaya çalışacak bence. %100 atamayacak yani. Hep böyle yapıyorlar. Karşımızdaki Hayra, Adonis veya daha değişik değişik bir oyuncuysa arkadaşlar atamaz. Aha gel bakayım, ben sana ultimi doldurayım. Öl bakayım sen. Öl bakayım lan. Öldü. Çünkü arkadaşlar gram da acımam arkadaşlar, umurumda olmaz. Ama bu sefer şey olursa arkadaşlar acırım. Yani başlarım öyle işe be kralım çünkü. Arkadaşlar bu ne? Aa, bay bay. Bay bay. Bay bay. Vallahi güzel oldu arkadaşlar. Biz yendik Mortis, Colette. Çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Şu an vallahi billahi iyi ilerliyoruz yani. Bütün maçlarımı 3'te 3'te 3 hem de arkadaşlar. 3'te 3. Yani güzel ilerliyoruz. Güzel ilerliyoruz. Şimdi Mortis vardı arkadaşlar. Colette vardı. Colette'lerde çok değişik bir kupa sistemi olacak arkadaşlar. 900, 500, Spike vardı. Spike'ı geç, ikisini seçtik. O zaman buraya da Dynamike'ı seçelim arkadaşlar. Hadi o zaman maçımıza geçelim. Arkadaşlar şu an ping 0 neredeyse arkadaşlar. Çok iyi. Şu an çok iyi arkadaşlar. 0 olamaz yani, 10 falan vardı arkadaşlar ping. Çok iyi, çok iyi. Şimdi adamlardan böyle dalgın dalgın böyle kaça kaça gibi oynayacağım da arkadaşlar, şimdi şu Fang'i aslında şöyle uzaktan sıkabildiğimiz için arkadaşlar şöyle sıkacağım ben. Şöyle sağa sola çıkacağım ya. Sıkacağım arkadaşlar Mortis'in ultisinin dolması için. Ve karşıdaki Fang baya baya ne? Arkadaşlar bu ne? Böyle video mu olur Allah Allah? Ben size ne içerik çıkaracağım ya? Hepsi böyle ölüyor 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 ölüyor. Tövbe estağfurullah. Bak aa arkadaşlar bu ne? Öl bakayım. Git aa, oha oha oha. Arkadaşlar o ne?
Arkadaşlar ölüyordum neredeyse. Böyle saçma şey mi olur? Adam 1v3 atacak. Bakın o şimdi 1v3 atacak. Bakın easy easy. Abileri 1v3 atacakmış ya. Sizce bırakılır mı? Ben bırakmam. Umurumda olmaz. Ya arkadaşlar bu ne? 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 Bu ne arkadaşlar, bu ne? Aa, maçlar çok kolay geçiyor arkadaşlar ya, Allah Allah. Bugün çok iyi oynuyoruz ya. <laughs> Kolaylar ya arkadaşlar, cidden kolaylar ya. <laughs> Karşımızdaki takıma bakalım. Hangi karakterler varmış? Gram bakmadım. Fang B varmış. Mortis hep kalacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Mortis hep kalacak. Fang'i buradan seçelim. Bu sefer biraz orantılı gibi oldu. İki karakter orantılı oldu arkadaşlar bari Fang'li şey. Şuradan da ben kutumuzu açalım böyle. Şaka kutumuzu açalım. Hadi. Hadi bir 17 şöyle bir seyret. 9. Hadi 9 yazdı. Hiçbir şey gelmeyecek. Hiçbir şey gelmeyecek. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Gelirse adam değilim. Gelmediği için adam oluyorum arkadaşlar demek ki. Şuradan da şunu alalım arkadaşlar. Hadi bundan bir destansı, hadi tak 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 tak. Destansı bile gelmedi. Supercell diyor ki bu sefer yenildim. 5'te 5 gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada hadi o zaman maç devam ki. Arkadaşlar şu an 4'te 4 veya 5'te 5 gidiyoruz cidden arkadaşlar, yani yeter. Bu oyuncu olsun yani, bir zahmet değil mi arkadaşlar? Onlar kupa kazanma serisi kasıyor arkadaşlar. Tam oyundan çıkacakken oyun şey olacaktı. Oyundan çıkıyorlar ve kazanma serisi kasıyor. Ben yapar mıyım? Asla yapmam. Öyle bir işsiz değilim ben arkadaşlar, haberiniz olsun. Öyle bir işsiz olduğumu sanıyorsanız değilim yani, haberiniz olsun. Şöyle vuracağım. Bu sefer vurdum. Bu sefer vurdum. Bu sefer vurdum. Gel buraya bakayım. Abine. Gel bakayım sen. Gel bakayım sen. Oy oy. İyi oynadık, iyi oynadık. Ultimizi de doldurduk. Güzel oldu, güzel oldu, güzel oldu. Şöyle gidelim, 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 gidelim. Griff. Bomba, bomba, bomba. Griff'e şöyle kafa attık desek ultisini kullansaydı çok güzel olurdu. Şöyle uzaktan sıkalım. Uzaktan uzaktan sıkalım arkadaşlar. He, şöyle de kaçalım hemen. Kaç kaç kaç. Aa, oradan kafa attı bize. Ben şimdi onun o ultisini kullansın diye ona kafa atmam gerekiyor arkadaşlar, değil mi? Şimdi o ultisini kullansın diye ona kafa atacağım arkadaşlar ben. İyi izleyin. Tamam, atmadım, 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 atmadım. Atmaya gerek mi vardı? Yoktu bence yani. Direkt yoktu. Bakın onu çok değişik bir hamlelerle öldüreceğim. İyi izleyin. Nasıl oynanır part 1. Şöyle şöyle. Hayır ya. Sonra tam ultisini kullandı. O ultisini kullandı, böyle tatlı tatlı ultisini kullandı. Ben aha arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor be? Şimdi bakın oraya kafa atacak. Ben de sağdan soldan bir vurmaya başlayacağım. Bir vurmaya başlayacağım var ya. Görmeniz lazım. Tak diye ölecek bakın. Tak diye ölecek hem de tak. Ama o biraz sıkıntı arkadaşlar. Çünkü ultisi biraz fazla güçlü olabilir gibi geliyor bana.
Şöyle. Olamaz olur, kaç kaç kaç. Tamam, kaçtık kaçtık kaçtık. Arkadaşlar ya, kaybetmeyelim de. Kötü olur ya. Hayır, son anda. Ultimizi daha hızlı kullanabilseydik var ya, ölmüştü arkadaşlar ya. Çok kötü oldu. Ama şimdi bir ihtimal, öldürme ihtimali. Aha, çıktı, karşımıza çıktı. Şimdi şey arkadaşlar, böyle yeniyor ya tabii 2v1. Onun havasındadır o şimdi arkadaşlar tabii. Hemen. Kolay ya arkadaşlar ya, böyle oyuncular kolay, çoğunlukla kolay oluyor ya. İyi izleyin abiniz nasıl oynuyor. Bir kere vurdum. İkinci defa vuramadım. Üçte vurdum. Dörtte vuramadım. Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Olamaz olamaz olamaz. Hayır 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 hayır. Şöyle kaçtık. Şöyle kaçtık. Şöyle attık şunu da. Ya arkadaşlar ya. Yani var ya, bir kere kaybettik ya. Eksi kaç yedik? 9 yedik ya. 9 nedir ya? Eksi 9 ne demek ya? Kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu arkadaşlar. Sıradaki karakter Emz, Griff, Poco. Oh be. Şükür 3 tane olan karakter geldi. Emz. Emz. Emz nerede arkadaşlar? Ben kör değilim inşallah. Her zamanki gibi. Kör değilim ben, hepinize kanıtlayacağım şimdi burada. Başka ne var? Adamın karakterini göremedik ki, adam tek indirdi bizi ya. Emz, Griff. Griff var bir de Poco Poco Poco. Bu sefer uyumlu oldu arkadaşlar. Bu sefer cidden uyumlu bir üçlü oldu arkadaşlar. Bakın. Emz 400, Griff 500, Poco da 300 desek var ya, üf, böyle öyle böyle uyumlu olmadı ama. Poco nerede arkadaşlar? Ben bir körüm. Yani ilk defa bir körlüğüm olmasın dedik var ya, yine oldu. Poco nerede? Arkadaşlar Poco'yu ben kör müyüm? Yoksa Poco oyunu silmişler. Oyundan mı silmişler Poco'yu? Ha, buradaymış. Okey, ben körmüşüm, ben körmüşüm. Rahat olun, silmemişler. Poco sevenler rahat olsun, silmemişler. Hadi o zaman arkadaşlar son maçımıza geçelim. Para mükemmel. 10.000 para mükemmel. 10.000 para mükemmel. 11 para mükemmel. Arkadaşlar maçımıza başladık. Şimdi Miko biraz sıkıntı olacak tabii ki de ama şu aksesuarı kullanarak ve ben bunu şimdi kullandım, çok sıkıntılı bir hata yapmış olabilirim ama hiç sıkıntı yok. Bizi koyar mı? Koyar. Şimdi koymaya geliyor herhalde. Şöyle sık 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 sık. Öyle öyle öldü. Öldü, gel bakayım o abine. Ay ya. O atlarsa bu arada aksesuarımı kullanmayı tercih edeceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Şuraya saklandım ben. O çok kötü bir hareket yaptı arkadaşlar. Cidden rezillik ve rezillik üstüne rezillik yaptı yani. Cidden rezillikti. Şöyle sıkalım. Ha, şöyle sıkalım. Şöyle tak tak tak. Of. Ronaldo bu oyunu bu kadar iyi oynamaz. Çünkü Ronaldo bu oyunu oynamıyor. Yani bize değil mi? Evet abi, evet öyle. Ronaldo niye oynasın bu oyunu? O gitsin futbol oynasın ya. Rezil.
Aha aha öldüm, aha öldüm. Ölmedim. Ronaldo böyle fake atamadı arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Ronaldo böyle fake atamadı arkadaşlar ya. Beni buradan neydi adamın adı? Adamı unuttum. Boş verin. Max oynayan bir tane mükemmel Ut'ta Mut'ta iyi oynayan bir oyuncu vardı ya arkadaşlar. O benim artık. O benim. O benim. Oy! Oy! Emzi 1000 milyar kupa yapacağım arkadaşlar. Yeni challenge. Emzi 1000 kupa yapacağım. Ula, ula hayat. Arkadaşlar neredeyse gidiyordum öteki dünyaya. Şöyle vur vur. Hadi ya. Gel kalbime hadi ya. Öl lan. Ölmüyor arkadaşlar. Öldü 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 öldü. Öldü ultisini kullanmadığı için arkadaşlar buna mahkum oldu. Mahkum mahkum. Gene 1060 olduk. Hadi destansı gelmedi şuradan var ya, kafayı yemek üzereyim ya. Destansı niye gelmiyor? Niye gelmiyor destansı? He? Niye gelmiyor? Burada yakında arkadaşlar çok az kaldı. 50.000 kupa oluyoruz. Videosu da gelecek tabi arkadaşlar. Ya şunu almak istiyorum. Alayım arkadaşlar. Alıyorum. Aldı. Tabii ki de hayır almayacağım. Niye alayım ben, değil mi yani? Arkadaşlar bu arada bu koltuğun buraya geliş şaka mı? Ha arkadaşlar kısa keselim bakın. Kulübe katılıyorsunuz tamam mı? Ben size kıdemli yapıyorum. 1 milyon olduktan sonra herkes bu arada STP yapmak zorunludur. Haberiniz olsun 1 milyondan sonra ama. Şu an 745 bin kupa, 90 bin kadar mı çıkmış arkadaşlar? Şu an 900 bin kupa falan kısacası. Keşke çıkmasaydı ama ne yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok sonuçta değil mi yani? Hedef 1 milyon arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gereken 30 bin kupadan. Hadi sizin için bu videoyu düşürüyorum arkadaşlar. 25K yapıyorum. Gelen gelsin o yüzden arkadaşlar. Şöyle en düşük kupalar 16 bin kupa haberiniz olsun. Birinci benden tam tamına 50 kupa falan önde arkadaşlar. 1K yardımımız yapılır. Please dedik biz arkadaşlar onu bayağı yükselttik ama bu yapamadı değişik oyuncu. <laughs> Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.